Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız? Keyifleriniz nasıl? Umarım yerindedir. Her zamanki gibi sizin niyetinize, sizin dileğinize fincanımı kapattım arkadaşlar. Bakalım bugün fincanımız sizlere neler söyleyecek. Umarım böyle yorumlarda düşüncelerinizi ve duygularınızı ifade edersiniz. Yorumlarınız benim için çok önemli arkadaşlar. Hiç zaman kaybetmeden fincanımı açmak istiyorum. Kanalımı desteklediğiniz için hepinize çok teşekkürlerimi iletiyorum arkadaşlar videonun başında. Hala abone olmadıysanız abone ol butonuna tıklayarak kanalımı yakından takipte kalabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bir açalım. Sıkıntılarınız var. Kısım kısım atmaya çalışıyorsunuz. Bir sıkıntıyı kapatınca başka bir sıkıntı çıkıyor. Tam kapattım derken başka bir sıkıntı. Bakalım. Biraz sıkıntılı süreçten geçiyorsunuz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bakın. Şunu özellikle belirtmek istiyorum. Fincanın en dibine görüyor musunuz arkadaşlar? Şu an ilişki yaşadığınız kişi, yani eşiniz, özellikle evli olan izleyenlerime söylemek istiyorum. Size karşı domuz gibi olmuş. Aranıza giren insan var. Hane büyükleri gibi duruyor. Sizi biraz soğutmuşlar. İstemeden böyle bir tartışma yaşamışsınız. Ama sizden de edemiyor kendini. Hem sizi hanede olduğu müddetçe ananızdan emdiği sütü burnunuzdan getiriyor. Ama böyle sizsiz de yapamıyor. Sizsiz bir adım yapamıyor. Aslında bu kişi sizsiz bir hiç. Siz olmadığınız zaman bunun farkına fazlasıyla varacak arkadaşlar. Sıkıntıyı, bir borcu kapatıyorsunuz, başka bir borç çıkıyor. Tam kapattığınızı düşündüğünüzden farklı bir borç çıkıyor. Böyle bir çıkmazın içinde kalmışsınız arkadaşlar. Büyük bir nefes alabilmeniz için bir destek gerekiyor siz değerli izleyenlerim. Özellikle şunu belirtmek istiyorum. Önümüzdeki günlerde, önümüzdeki süreç içerisinde daha doğrusu düşünmeden karar vermemeye son derece dikkat etmeniz gerekecek. Aksi halde hayatınızdaki kişiyle aranızda anlaşmazlıklar, bir takım sorunlar meydana gelecek. Bencilliğin etkili olduğu bu olaylar en çok bencil tutumlar sergilememeye özen göstermeniz gerekiyor. Aksi halde böyle hayatınızın bir parçası haline getirmek istediğiniz kişiyi kaybedeceksiniz arkadaşlar. Kendinizi iyi bildiğinizi söyleyebilirim. Son derece dengeli bir ilişki istediğinizi de söyleyebilirim. Geçmişte her ne kadar kendinizden ödün vermiş olduğunuz durumlar olsa da orta yolu bulmak konusunda şansınız yaver gidiyor siz değerli izleyenlerim. Hayatınızdaki kişinin olan kişi ile orta yolu buluyorsunuz. Giderek aranızdaki aslında o karşınızdaki kişinin neler hissettiğini, neyi sevip neyi sevmediğini de az buz çözmüşsünüz. Duygusal olarak böyle kendinizi aslında mutlu hissediyorsunuz ama karşı tarafın davranışlarından dolayı böyle nedense bir çekinme var siz değerli izleyenlerim. Hayatınızdaki kişinin biraz böyle girişken olmaması ilişkiyi biraz böyle çıkmaza sokmuş olabilir siz değerli izleyenlerim. Bakalım başka ne var? Bir gözyaşı var arkadaşlar. Ayrıldığınız kişiyle alakalı olabilir. Siz kendinize böyle bir yol çizmek için her defasında, her yeni güne uyandığınızda ben artık o kişiyi hayatımdan çıkaracağım, bir daha arkama bakmayacağım deseniz bile o kişiden kendinizi edemiyorsunuz. Çünkü çok seviyorsunuz. Aslında böyle geçmişinizdeki kişiyi aklınızda ama o kişiyi unutup yeni aşka yelken açacaksınız. Olur muydu, olmaz mıydı? Hep böyle kafanızda olmuş. Karşınızdaki yeni çıkacak kişi size her şeyi unutturacak. Dua eden var, beddua eden biri de var arkadaşlar. Ama böyle duası da tutuyor, bedduası da tutuyor arkadaşlar. Bedduanız kabul olmuş. Gönlünüzde yer eden birine beddua edeceksiniz. Bir malın satışı var. Ama böyle elinizden çıkarıyorsunuz siz değerli izleyenlerim. Ama hemen ardından başka bir mal alacaksınız. Şunu belirtmek istiyorum arkadaşlar. Acele etmemeniz gerekiyor. Acele etmemeniz gözüküyor daha doğrusu. Son dönemde geçmişiniz önümüzdeki günlerde böyle geçmişten gelen bir hatanız önümüzdeki günlerde önünüze çıkabilir arkadaşlar. Bu da biraz canınızı sıkabilir. Müjdeli bir haberiniz var. İş yerinden güzel gelişmeler olacak. Yeni bir kapınız var arkadaşlar. Yeni kapıya ulaşamamışsınız ama önümüzdeki günlerde güzel gelişmeler var. Bir yüzük haberiniz var.
Uzak yoldan gelecek arkadaşlar bu yüzük haberi. Yakınınızdan olmayan kişiyle size böyle geliyor yüzüğüyle. Evinin içinde bir huzursuzluk olan kişi var arkadaşlar. Fakat bu sıkıntıyı atacak. Oturduğunuz evde sıkıntılı ve huzursuzluk yaratan biri var arkadaşlar. Hane içi de olabilir ya da komşunuz da olabilir. Eşinize çok güzel haber var. Beklediği bir işi var arkadaşlar. Maddi olarak yükseliş var. Yolunuz var ama yolunuz kısa. Bir şey için böyle o yolu gidip gelebilirsiniz arkadaşlar. İlişkinizde kargaşalar hakim. Geçmiş, gelecek karışmış. İnsanların nazını çekmek istemiyorsunuz siz değerli izleyenlerim. Fincanımızda bir pişmanlık var. Böyle bir şeyler yaşayacaksınız. Ama bir sakinleşmeye de ihtiyacınız var. Biri sırtınızda arkadaşlar. Birinin yükü sırtınızda. Eşiniz olabilir, evladınız olabilir. Birinin yükü sırtınızda arkadaşlar. Bu arada böyle bin parçaya bölünmüş bir tane kadın var. Özellikle böyle temizlik işlerine gidiyor olabilir. Günde böyle bir iki ev yapma gayretinde kendini bulunduruyor da olabilir. Ama o kadının ya elleriyle ya dizlerinde bir sıkıntı var arkadaşlar. Böyle basınca belini tutuyor. Bu aralar sanki böyle biraz kendini bu işlere gitmekte geriye çekmiş arkadaşlar. Sanki böyle kendini rutin işleri yapan kişi böyle biraz geriye çekmiş. Demiş ki hep ben koşturuyorum, nereye kadar? Biraz da karşıdaki kişi düşünsün. Kendinizi böyle çok iyi hissedebileceğiniz bir haber alacaksınız. Aslında bu haberi bekliyorsunuz. Hayatınızdaki problemler biraz hakim. Gelecek günlerde hayatınızdaki kişiyle olduğunuz kişiden böyle beklediğiniz ilgiyi tam olarak bulamayacaksınız. Bu durumla da birlikte böyle içerisinde bulunduğunuz durumda kalmaya bir süre daha devam edeceksiniz. Ancak içinizden gelen sesi dinlemeniz gerekecek. İlişkilerde beraberliği simgeleyen bu bir olay var arkadaşlar. Önümüzdeki zamanlarda böyle ilişkinizi daha ileri boyuta taşıyabileceğinizi söyleyebilirim. Yeni bir doğuş var. Başarı ve mutluluğunuz giderek böyle hayatınıza dahil olmasına ile beraber böyle ufak ufak böyle gelirleriniz de, gelir artışınız da değişecek arkadaşlar. Ya çok zengin olacaksınız ya böyle yerinizde sayacaksınız. Fırsatı, elinize geçen fırsatı çok ama çok iyi değerlendirmelisiniz siz değerli izleyenlerim. Gönül kapınız açık, şans kapınız açık. Ne dilerseniz, ne isterseniz sadece böyle biraz hani kafayı çalıştır derler ya.
Kafayı çalıştırmanız gereken bir süreçtesiniz arkadaşlar. Çalıştırdığınız zaman size ekmek var. Çalıştırmadığınız zaman böyle yerinizde sayacaksınız. Hayatınızdaki kişi ile aranızdaki diyalog aslında çok güzel giderken bir anda böyle bir konuda anlaşmazlığa düşebilirsiniz. Ailelerle alakalı olabilir. Karşınızdaki kişiye sözünüz geçiyor ama o bir yere kadar olacak arkadaşlar. Çünkü sözünüzün geçtiği yol durmuş. Sonra o yol birleşmiş. Sanırım şu an nişanlı gibi veya sevgiliyken nişan, evlilik yoluna giren izleyenlerim varsa evlilik yoluna girmeden ya da nişan yoluna girmedeki süreçlerde hep sizin sözünüz geçiyor olabilir. Ama karşınızdaki kişi gerçek yüzünü göstermiyor olabilir. Bazı şeyler için susuyor olabilir. Ama susmayacak arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda, ilerleyen süreçlerde siz susacaksınız. O devam edecek. Biraz daha böyle baskın bir karakter haline gelecek. Bu arada ismin içinde T harfi olan izleyenlerim, M harfi olan izleyenlerim ya da bu isimle ilgili sizi ilgilendiren kişiler varsa arkadaşlar, biraz canınızı yakmışlar veya biraz can yakmışsınız ismin içinde M ile T harfi olanlar. O şöyle çevirirken şurada durmuş arkadaşlar. Biraz daha durmanız gerekiyor. O kişiye karşı da durmanız gerekiyor. Üstüne gitmeyin. Eğer ismin içinde M veya T harfli kişiler varsa onların da biraz kendilerine dur demeleri gerekiyor arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.